Sizin ihmale ihtiyacınız var. Fazla bakmışsınız siz.
Söyleyen yıldızlar da var.
Bir o yana bir bu yana. Geçsene gençlik çağı.
Daha içelim.
Hey!
Al kızını. Sen tanrımızsın.
Atalım bütün acıyı. Çamların altında.
Anılar.
Yıldızlarla dolu yılbaşı 2012'nin yıldızında. Yeni Star bugün 19.45'te karşınızda. Bir baba,
Anne şefkat demekse eş de haysiyet demek.
iki kızı,
Birini seviyorsan ona değer verdikleriyle yaşamak zor olmamalı.
Arkadaşlar saat kaç oldu? Hala hazırlanamadınız mı?
Ali Bey çok ısrar etti. Birer çorba içer.
Çorba mı?
24 saat açık çorbacı.
Yusuf, bir eksiğimiz yok değil mi?
Merak etme usta, her şey.
En kötü ne olabilir ki?
Baba neden? Annemin suçu neydi?
Gerçek yolculuk eve dönüştür. Kalbim dört mevsim yeni yılda, yeni Star'da. Ondan gözlerinizi alamayacaksınız.
Aşkın çözemeyeceği düğüm var mıdır?
Koyu Kırmızı yeni yılda, yeni Star'da. Ondan gözlerinizi alamayacaksınız.
Türkiye'nin markası, Avrupa'nın modası. Meltem Bebek ve Genç Odası Sihirli Annemi sunar.